Merhaba, nasılsın? Umarım iyisindir. Seninle birlikte sekizinci sınıf matematik birinci dönem birinci yazılıya güncel bir hazırlık yapacağız. Hemen başlayalım. yüz on iki sayısını asal çarpan algoritması kullanarak asal çarpanlarına ayırınız ve tabanı asal sayı olan üslü ifadelerin çarpımı biçiminde yazınız. on puanlık bir soru. Şimdi asal çarpan algoritması dediğimiz şey bildiğimiz bölen listesi aslında. Sayıyı yazıyoruz ve bölebileceğimiz en küçük asal sayıyla bölmeye başlıyoruz. Şimdi bak yüz on ikiyi yazdım. Bu yüz on ikiyi neyle bölebilirim? yüz on ikiyi iki ile bölebilirim. He, o zaman hocam yüz on ikiyi ikiye bölerek başlıyorum. Tamam mı? Şimdi on birin içindeki kaç kere var? beş kere var. Bak beş kere iki on. Oradan bir arttı ya. Hemen ikiyi böyle bir ve iki olarak gör bakalım. Ne oluyor? on iki. on ikide iki ne yapıyor? altı kere. elli altıyı ikiye bölüyorum. beşte iki. iki kere. Oradan bir arttı bak. iki kere iki dört. on altıda iki sekiz kere. Bunu şeyde yapabilirsin de. Yani elli altıyı ikiye bölüyorum kenarda hocam diye. Ama artık hani bu tarz bölmeye de alışman iyi olur. yirmi sekizi ikiye bölüyorum. yirmi sekizi ikiye böldüğümde on dört. on dördü ikiye böldüğümde yedi, yediyi yediye böldüğümde bir. He, demek ki burada asal çarpanları iki ve yedidir. Böyle yazacağım. Bak şimdi. Asal çarpanları, her bir çarpan bir kere yazılır bu arada. Asal çarpanları iki ve yedidir. Tamam, bunu yazdım. Sonra benden bir de ne istiyor? Tabanı asal sayı olan üslü ifadelerin çarpım biçiminde yaz diyor. O zaman şöyle diyeceğim. yüz on iki sayısı eşittir. Kaç tane iki var burada bak? bir, iki, üç, dört tane iki var. Bir tane de yedi var. O zaman iki üzeri dört çarpı yedi üzeri bir şeklinde yazılabilir. Hatta bak burada bunu sormadım ama bunu da bilmen aslında çok önemli. yüz on ikinin çarpanlarını yaz dese, asal değil de tüm pozitif çarpanlarını yaz dese, o zaman da şöyle ikili çarpmayla bir çarpı yüz on iki, iki çarpı elli altı, üç yok, dört çarpı, bak şimdi dördü kapat burada, şu dördü kapat, geriye ne kalıyor? iki kere iki dört, dört kere yedi yirmi sekiz. O zaman dört çarpı yirmi sekiz böyle yazacaksın, tamam mı? Sonra beş yok, altı yok, ne var? yedi var. yedi çarpı, bak şimdi yediyi kapattığında geriye ne kalıyor? yediyi kapattığında on altı. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. yedi çarpı on altı.
Yani böyle diğer çarpanları da bölen listesi sayesinde rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Sonra devam ediyorum. sekize geldim. sekiz çarpı sekizi kapattığımda neyi göreceğim? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, yedi kere iki on dördü göreceğim. O zaman sekiz çarpı on dört olacak. dokuz yok, on yok, on bir yok, on iki yok, on üç yok. Tekrar on dörde döndü. Artık burada çarpanlarını ne yapmış oldum? Yazmış oldum. Burada kaç tane çarpanı var? on tane pozitif çarpanı vardır diyebilirim. Şu son yazdığım kısım soruda senden istenilen değil. Ancak hani burada bu çarpanları da buldurabilir yani. Sen bunların hepsine alışık olman lazım. Çarpan ne, asal çarpan ne, bunun arasındaki ayrımı da yapabiliyor olman lazım. Asal çarpan dediğimizde asal sayı olan çarpanlar. Yani iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi gibi sadece bire ve kendisine tam bölünebilen birden büyük doğal sayılara biz asal sayılar diyoruz. Peki ikinci soruyla devam edelim. Bir marketteki yüz yirmi kilogram un ile yüz elli kilogram şeker birbirine karıştırılmayacak ve hiç artmayacak şekilde eşit büyüklükteki paketlere doldurulacaktır. Yani ben ortak bölen sorusuyum diye bağırıyor değil mi? Böyle okudukça yani hani birbirine karıştırılmayacak, hiç artmayacak, eşit büyüklükte olacak. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Paketler en fazla kaç kilogramlık olmalıdır? En az kaç pakete ihtiyaç vardır? Şimdi ben burada paketlerin en fazla kaç kilogram olduğunu bulmak istiyorsam bu yüz yirmi ve yüz elli sayılarının E B O B'unu bulmalıyım. O zaman ne yapıyorum? yüz yirmiyi yazıyorum. yüz elliyi yazıyorum şöyle bir aralarında biraz boşluk bırakarak. Sonra yine bölen listesi yapacağım. Yine bölen listesi yapacağım. Burada yüz yirmiyi ikiye bölüyorum. yüz yirmiyi ikiye böldüğümde altmış. yüz elliyi ikiye bölüyorum yetmiş beş. iki burada ortak olduğu için hemen tik atıyorum ona. Sonra devam ediyorum. ikiye bölüyorum. altmışı ikiye böldüğümde otuz. yetmiş beş tam bölünmedi. Aşağıya indiriyorum. Artık ikiye tik atmadım. ikiye bölüyorum. otuzu ikiye böldüğümde on beş. yetmiş beş bölünmedi, yine aşağı indirdim. Yine tik atmıyorum. üçe bölüyorum. on beşi üçe bölüyorum beş. yetmiş beşi üçe bölüyorum yirmi beş. Tik attım. Her ikisini ortak böldü çünkü. Sonra beşe bölüyorum. beşi beşe bölüyorum bir. yirmi beşi beşe bölüyorum beş. Tik attım. beşi beşe bölüyorum bir. Tik atmadım. Her ikisini ortak bölerse tik atıyorum. Bölmüyorsa tik atmıyorum. O zaman burada tik attıklarımı çarparsam iki kere üç altı, altı kere beşten otuz. Yani burada en fazla otuz kilogramlık paketler olmalıdır. O zaman şöyle diyelim mi? E B O B, E B O B iki çarpı üç çarpı beşten otuz kilogram çıkıyor. O zaman paketler en fazla otuz kilogram olmalıdır diye yazacağız. Benim biraz yerim artık burada azaldı. O yüzden böyle tasarruflu kullanıyorum şu an. En az kaç pakete ihtiyaç vardır? Şimdi yüz yirmi kilogramlık olanı otuz otuz eğer paketlersem yüz yirmiyi otuza böldüğümde dört pakete ihtiyacım var. yüz elli kilogramlığı da yine otuz kilogramlıklara koyarsam orada da beş pakete ihtiyacım var. İkisini topladığımda ne yapıyor? dört, beş daha dokuz pakete ihtiyacım vardır diyebilirim. Bu şekilde bu soruyu çözmüş oldum. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Eksi iki üzeri dört parantez yok, bak dikkat et onda. Eksi eksi üçün üçüncü kuvveti artı eksi beşin karesi işleminin sonucunun eksi birinci kuvvetini bulunuz. Ya şimdi burada parantez olmadığında aslında bunu nasıl yazıyorum ben? Eksi bir çarpı iki üzeri dört diye yazabiliyorum. Yani iki üzeri dört evet on altı. Hatta onu da şöyle göstereceğim. dört tane ikiyi yan yana çarpacağım. Ve şurada bir eksi bir çarpanı var. Ne yapacak? Eksi on altı yapacak. Tamam. Burayı eksi on altı bulduk. Şuna geldiğimde, bak şimdi ona geldiğimde eksi üçün üçüncü kuvveti. Eksi üçü üç kere yan yana yazıp çarpsam ne oluyor? Eksi yirmi yedi. Çünkü eksi üç çarpı eksi üç artı dokuz. Artı dokuz ile eksi üçü çarparsam eksi yirmi yedi. Tamam. Buradan neyi elde ediyorum o zaman? Eksi yirmi yediyi elde ediyorum. Tamam, bunu yazdım. Şimdi arada da bir çıkarma e, işareti var. Ona da dikkat edelim. Sonra eksi beşin karesi bak. Bu nerede verilmiş eksi beşin karesi? Parantez içinde, taban parantezde ise o zaman eksi beş ile eksi beşi çarpacağım. O da ne yapıyor? Artı yirmi beş yapıyor. Tamam hocam, bunu da bulduk o zaman. Şimdi işlemleri yapalım. Gel yapalım. Eksi on altı. Tamam mı? Eksi on altı. Şöyle ben kendim artık parantezde yazıyorum. Eksi, eksi yirmi yedi. Hmm, eksi eksi ne oluyordu? Artı, değil mi? Bak şurası artı yapacak. Sonra artı, artı yirmi beş. Peki şimdi burada şöyle düzenlersem. Eksi on altı artı, artı yirmi yedi artı, artı yirmi beş. E, yirmi yedi ile yirmi beş toplarsam elli iki. Artı elli iki eksi on altı ne yapar? elli ikiden on altıyı çıkaracaksın. E, elli ikiden on altıyı da şöyle normal alt alta çıkarıver ya. on ikiden altı çıktığında altı, dörtten bir çıktığında üç, otuz altı. Bu da ne yapıyor? otuz altı ya şimdi bak bu bildiğimiz otuz altı.
Bunu eksi birinci kuvvet olacak şekilde yazacağız. Yani otuz altının eksi birinci kuvvetini bulacağız. otuz altı üzeri eksi bir demek o tabandaki sayının çarpmaya göre tersini al. otuz altı bölü bir ya bu. bir bölü otuz altı. bir bölü otuz altı şeklinde yazabilirim. Ters çevirdiğimde artık kuvvet pozitif olduğu için bir bölü otuz altı üzeri bir, bir bölü otuz altı demektir. Bu şekilde benden istenileni bulmuş oldum. Bunu istersem bir bölü altının karesi şeklinde de yazabilirim. Yani o da doğru kabul edilebilir. Bunu da belirteyim. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Burada onun tam sayı kuvvetleri kullanılarak çözümlenmiş hali verilen K ve L'ye göre K eksi L farkını bulacağız. Şimdi burada on üzeri iki yüzler basamağını temsil ediyor. Çünkü on çarpı ondan yüz. on üzeri sıfır birler basamağını, on üzeri bir onlar basamağını, on üzeri eksi bir onda birler basamağını, on üzeri eksi iki yüzde birler basamağını, on üzeri eksi üç ise binde birler basamağını temsil ediyor. Hatta bununla alakalı hani kısaca şunu da söylemek istiyorum. on üzeri eksi bir dediğimiz şey negatif kuvvetten dolayı bir bölü onun birinci kuvveti diye yazılabilir. Tabanı hemen böyle ters çevirdim, kuvveti pozitif yaptım. O yüzden onda bir. on üzeri eksi ikiyi de aynı benzer mantıktan şöyle yazabilirim. bir bölü onun karesi. O da ne yapıyor? bir bölü yüz yapıyor. Yani yüzde birler basamağı olmuş oluyor. on üzeri eksi üç için de yine aynı mantıkla bir bölü onun üçüncü kuvveti diye yazabilirim. Bu da ne yapıyor? Binde birler basamağı yapıyor. O zaman K'yi gel yazalım şimdi. K dediğimiz şey yüzler basamağı beş. Yüzler basamağını yazdım. Onlar basamağı verilmemiş sıfır. Birler basamağı bir. Burada böyle verilmediğinde hemen şuraya bir yazabilirsin kendin. Çünkü on üzeri sıfır demekle bir çarpı on üzeri sıfır demek aynı şey. Birler basamağı bir. Onda birler basamağı verilmemiş sıfır. Yüzde birler basamağı yedi. Binde birler basamağı verilmemiş sıfır diye yazabilirsin. Bak K'yi oluşturdum. Şimdi L'ye geliyorum. Burada yüzler basamağı yok. Onlar basamağı ile başlamış iki diye. Tamam. Birler basamağı yok. O zaman buraya hemen sıfır yazıyorum. E, çözümlemede yok. Çözümlemede yoksa o zaman sen orada sıfır yazacaksın yalnız. Buna da dikkat. Onda birler basamağı beş. Tamam. Yüzde birler basamağı verilmemiş. O zaman sıfır. Binde birler basamağı da yedi. Şimdi bu aradaki farkı gel bakalım bulalım. Bu aradaki farkı bulmak istiyorsam eğer ben ne yapacağım? ondan yedi çıktı. üç. altıdan sıfır çıktı. altı. Burada ondan beş çıktı. beş. Burada sıfır kaldı. sıfırdan sıfır çıktığında sıfır zaten. ondan iki çıktı. sekiz. Burada ne kaldı? dört kaldı. O zaman dört yüz seksen virgül beş yüz altmış üç yani dört yüz seksen tam binde beş yüz altmış üç olarak bu işlemin de sonucunu böyle bulmuş olduk. Beşinci soru, aşağıda eş dikdörtgensel bölgelere ayrılmış kartonun kısa kenar uzunluğu üç üzeri beş milimetre, uzun kenar uzunluğu yirmi yedi üzeri iki milimetredir. Buna göre eş dikdörtgensel bölgelerden birinin çevre uzunluğu kaç milimetredir? Cevabınızı asal sayının kuvveti şeklinde yazınız. Aslında zaten soruyu bir tık böyle, e, daha Yani düşündürücü tarza getiren şey de bu. Yani ne demek asal sayının kuvveti şeklinde yazmak şu gibi, yani üç üzeri beş gibi mesela. Böyle yazacaksın. yirmi yedi üzeri iki mesela asal sayının kuvveti değildir şu an. Burada üssün üssünü kullanacağız. Burada kısa kenar uzunluğu tamam üç üzeri beş. E, o zaman bak burada bir, iki, üç. üç parçası üç üzeri beş ise ben ne yapabilirim? üç üzeri beşi üçe bölersem bir tane o dikdörtgenin kısa kenarını bulabilirim. O da ne yapıyor? üç üzeri dört yapıyor. üç üzeri beşi üç üzeri bire bölersen üç üzeri dört. Yani şurası üç üzeri dört milimetre olmalı. Tamam. Sonra uzun kenarına geliyorum. Bak orada da şöyle bir şey var. bir, iki, üç. üç tanesi yirmi yedi üzeri iki ise yirmi yedi üzeri ikiyi ne yapmam lazım? üçe, yani üç üzeri bire bölmem lazım. E şimdi yirmi yedi dediğim şey aslında üç üzeri üç değil mi? Evet. O zaman üç üzeri üçün karesinden, üssün üssünden ben bunu üssün üssü olduğunda üsleri çarpabiliyorum. Nasıl yazabilirim? üç üzeri altı diye yazabilirim. O zaman üç üzeri altı bölü üç üzeri bir diye yazdım. Bu da ne yapıyor? üç üzeri beş. He, demek ki bizim buradaki uzun kenarımız ne olması gerekiyor? üç üzeri beş olması gerekiyor. Sen bunun çevre uzunluğunu bulmak için kısa kenar uzunluğuyla uzun kenar uzunluğunu toplayacaksın. O zaman üç üzeri dört artı üç üzeri beş. Tabii bunun neyini alman lazım? İki katını alman lazım. O zaman şöyle yapıyorum. Ya üç üzeri dört çarpı üç üzeri beş dediğim şey aslında şöyle yazılamaz mı? üç üzeri beş, üç üzeri bir çarpı üç üzeri dört. Yani sen üç tane üç üzeri dört ile bir tane üç üzeri dördü toplarsan aslında bak bir tane üç üzeri dört artı üç tane üç üzeri dört. Sonra bunu iki ile çarparsın. üç artı bir, dört tane üç üzeri dört yapar. dört tane üç üzeri dört çarpı iki. Bak şimdi bu da ne oluyor? dört kere iki sekiz. O zaman sekiz çarpı üç üzeri dört. Ancak böyle yazmayacaksın bunu. Neden? Senden asal sayının kuvveti şeklinde yazmanı istemişim ya. O zaman sekizi iki üzeri üç diye yazacaksın. üç üzeri dördü de yine üç üzeri dört diye yazabilirsin. O zaman burada çevre uzunluğu iki üzeri üç çarpı üç üzeri dört milimetre olmalıdır diyeceğiz. Ya burada özellikle şunu oynamaya alış. Bak bu önemli. Ya hani şurada üç üzeri dört ile üç üzeri beşi bölmekten kaçma. Neden? Çünkü sen burada bundan kaçtıkça bu sürekli karşına çıkacak zaten. üç üzeri beş, üç üzeri bir ile üç üzeri dördün çarpımından oluşmuyor mu? Evet. O zaman sen üç tane üç üzeri dört ile bir tane üç üzeri dördü toplarsan dört tane üç üzeri dört olmayacak mı?
E bunun iki katını alacaksın. iki tane aynı kısa kenardan, iki tane aynı uzun kenardan olduğu için. E bu da sekiz çarpı üç üzeri dört. E sekiz de iki üzeri üç demek. iki üzeri üç çarpı üç üzeri dört milimetre şeklinde yazmış olduk. Ya burada hani asal sayının kuvveti demese de o zaman ne yaparsın? İşte üç üzeri dört seksen bir, seksen bir ile sekizi çarparsın, sonucu bulursun yani. Hani o da şey değil. Sadece ben burada üslü ifadelerle bu oynamaları yapabilmeni, e, önemli, e, olarak görüyorum. Yani sıklıkla bunlar, e, hem denemelerde hem sınavlarda karşımıza çıkıyor. Bunu öğrenelim. Yukarıda kısa ve uzun kenar uzunlukları verilen dikdörtgen panonun alanını santimetre kare cinsinden bilimsel gösterimle ifade edeceğiz. Şimdi burada kısa kenarla uzun kenarı çarpacağız. Bu çarpma işlemini yaparken ben istersem virgüllerden kurtulabilirim. Ne yapıyorum? Bak şöyle bir, iki. Ben bunu iki adım büyütüyorsam onun kuvvetini iki adım küçültüyorum. Ne oluyor aslında? on altı çarpı on üzeri bir oluyor. Burada da bir, iki. iki adım büyütüyorsam bu ilk çarpanı onun kuvvetini iki adım küçülteceğim. O zaman ne oluyor? dört çarpı on üzeri iki. Şimdi bak bu ikisini kolayca çarpabilirim. on altı çarpı on üzeri bir çarpı dört çarpı on üzeri iki. on altı ile dördü çarparsam ne yapıyor? altmış dört yapıyor. altmış dört çarpı on üzeri bir ile on üzeri ikiyi çarparsam tabanlar aynı, üstleri topla on üzeri üç. altmış dört çarpı on üzeri üç. Bak şu an bilimsel değil. Ben bunu bilimsel hale getirmek istiyorsam şöyle yapacağım. Diyeceğim ki ya bu aslında altmış dört virgül sıfır çarpı on üzeri üç. Tamam. Şimdi ben bu virgülü sola doğru bir tık kaydırırsam bir ile on aralığına geliyor mu? Çünkü bilimsel gösterim olması için mutlaka bir ile on aralığında olacak ilk çarpan. Ben bunu bir tık küçülttüysem onun kuvvetini bir tık büyütürüm. O zaman ne olacak bilimsel gösterim hali? altı virgül dört çarpı on üzeri dört santimetre kare olmalıdır diyeceğiz. Bu şekilde bu soruyu da çözmüş olduk. Alanı iki yüz seksen dokuz santimetre kare olan bir karenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Ya şimdi alanı verilen bir kare varsa bunun bir kenar uzunluğunu bulabilmek için karekökünü alırız. Tamam, yani o zaman iki yüz seksen dokuzun karekökünü alalım. Burada iki yüz seksen dokuz neyin karesi? on yedinin karesi. on yedi çarpı on yedi iki yüz seksen dokuz. Şimdi yani iki yüz seksen dokuz bir tam kare sayı aslında. O zaman bu kök dışına nasıl çıkacak? on yedi olarak çıkacak. Yani bu karenin bir kenar uzunluğu on yedi santimetre olacak. Çevresi sorulduğu için on yedi ile dördü çarpacağız. yedi kere dört yirmi sekiz, elde iki, dört kere bir dört, iki elde altmış sekiz santimetre olarak çevre uzunluğunu bulmuş olacağız.
İlayda kenar uzunlukları karekök elli santimetre ve karekök altmış santimetre olan dikdörtgen şeklindeki tahta parçasını kenar uzunlukları tam sayı olan bir tahtayı keserek elde etmiştir. Buna göre tahtanın kesilmeden önceki alanı en az kaç santimetre karedir? Ya şimdi burada karekök elli, e, olduğuna göre bu, ben şeyi düşünmem lazım. Yani bu karekök ellinin yaklaşık değeri ne? Çünkü direkt ben bunun hani tam kare olmadığı için elli, böyle direkt şu tam sayıdır diyemiyorum. O zaman ne ile ne arasında ona bakmam lazım. O zaman şöyle diyeceğim. elliden önceki tam kare kırk dokuz, elliden sonraki tam kare altmış dört. Tamam. O zaman bu karekök kırk dokuz ile karekök altmış dört arasında. Yani yedi ile sekiz arasında. Şimdi bak bu yediye yakın. Yani sen buna şey diyebilirsin. Ya karekök elli hocam yaklaşık yedi virgül bir santimetredir diyebilirsin. Yalnız senin bunu keseceğin tahta yedi olamaz. Neden? Ya çünkü, e, daha büyük olması lazım bundan keseceğinin. Yani en az sekiz olması lazım bir kenarının. Tamam mı? Bak buna dikkat et. Yani bir kenarı en az burada sekiz olacak diye düşünebilirsin. Tamam mı? Diğerine geldiğinde karekök altmış için bakalım. Ya şimdi karekök altmış dediğimde altmıştan önceki tam kare ne? kırk dokuz. altmıştan sonraki tam kare ne? altmıştan sonraki tam kare de altmış dört. Tamam. Şimdi burada, e, bu sekize çok yakın. sekize çok yakın olduğu için ben burada hemen şöyle düşünüyorum. Ya ne olabilir? Ya bu aslında yedi virgül sekiz, yedi virgül dokuz olabilir. Bunları kök içine alırsam yine yedi ile sekiz arasındadır. Bu da neye yakındır? sekize yakındır. Yani yedi virgül sekiz, yedi virgül yedi gibi söylenebilir. O zaman burada da sekiz olan kenar işimizi görecektir. Ha, o zaman hocam burada kenar uzunlukları farklı demiş mi? Hayır, kenar uzunlukları tam sayı demiş. E, o zaman sen burada dikdörtgen demiş ama, e, kare de özel bir dikdörtgen. Yine diğer kenarı da sekiz olarak kabul edebilirsin. E, en az da dediği için. O zaman ne yapacaksın? Bu aslında karedir diyeceksin. Tamam mı? Yani kesilen parça aslında sekize sekiz şöyle bir karedir. Yani olur yani. Sen şimdi o sekiz olan yerden yedi nokta sekizlik parçayı çıkarabilirsin. sekiz olan yerden yedi virgül birlik parçayı da çıkarabilirsin. O zaman bunun alanı en az sekiz kere sekizden ne olması gerekiyor? altmış dört santimetre kare olması gerekiyor.
Burada kenar uzunlukları farklı deseydi o zaman birini sekiz, birini dokuz seçmem gerekirdi. Ama öyle bir şey dememişiz. Yani soru da aslında dikkatiniz de ölçülüyor. Onu da belirtmek isterim. Yani ya bu soruda hani on beş puanlık mı derler ya. Evet, bence on beş puanlık. Neden? Öğrenciyi bir düşündürüyor. Ya şimdi hani tamam diğerini öyle sekiz alsam öbürünü yedi alsam yedi kere sekiz elli altı diyen de çıkacaktır. Tamam mı? Mesela birini sekiz, o zaman diğerini dokuz alayım. Dikdörtgen demiş ama dikdörtgen demiş de kenarları farklı dememiş. Kare de özel bir dikdörtgen. Bak bu ayrıntıyı biliyor musun mesela? Bunu da aslında gözlemliyor, ölçüyor soru. O zaman buradan da alanın en az altmış dört santimetre kare olacağını söyleyebilirim. Bu şekilde yazılıya hazırlık provamızı tamamlamış bulunuyoruz. Hepinize sınavlarda ve hayatta başarılar diliyorum. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar, bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.